Organi- Organizasyon sektöründe haksız rekabetin çok fazla olduğunu söyleyen Tüm Organizasyoncular Derneği Başkanı Tekin Demirkul, kayıtsız ya da merdiven altı diye tabir edilen bu tür firmalara karşı uyardı. Özel günlerinizi riske atmayın dedi.
Buradayım.
Özel günlerinizi riske atmayın. Organizasyon sektöründe haksız rekabetin oldukça fazla olduğunu belirten Tüm Organizasyoncular Derneği Başkanı Tekin Demirkul uyardı. Kayıtsız ya da merdiven altı diye tabir edilen firmalara dikkat.
Buradayım.
Müşteri hem parasını kaybediyor hem de hizmet alamıyor.
Merdiven altı diye tabir ettiğimiz şekilde çok fazla firma var. Ve mevcutta dernek üyelerimizin e, iş yeri kiraları, eleman ücretleri, elektrik suyu gibi giderleri varken bunu bu şekilde yapmayıp da e, vergiye tabi olmayan, kaçak çalışan kişiler çok fazla sektörümüzde var. Bunların e, son bulmasıyla alakalı çalışmalarımız olacak. Daha önce de bir takım çalışmalarımız oldu. Yine e, devam edeceğiz. E, ilgili kurumlarımızda da bunların görüşmelerini yapacağız. Yapmaya da devam ediyoruz. Dernek olarak da şikayet de çok alıyoruz. Şahsi olarak benim hani müşterinin bize dönüşü de şu şekilde oluyor. Mesela sosyal medya üzerinden, Instagram'dan veya WhatsApp üzerinden insanlar görüşmeler yapıyorlar. E, program oradan kaporasını alıyorlar. Programa birkaç gün kala da artık onlara ulaşılamıyor. Parasını kaybettiğiyle kalıyor müşteri, hizmet alamadığıyla kalıyor. Dolayısıyla da e, biz her zaman şu sloganı söylüyoruz. Özel günler özen ister. Özel günlerde riske atmayın. Kayıtlı resmi firmalarla görüşün. E, hani e, bakmadan almam diye bir tabir var biliyorsunuz. İlla ki müşterilerimize, halkımıza tavsiyemiz şudur. E, bir görüşme ofisi olan, resmi kaydı olan ya da e, dernek sayfamız var bizim. Tüm Ortayer diye e, sayfamız var. Orada üyelerimizin e, logoları ve isimleri mevcut. Oradan bakıp e, sayfalarından da iletişim sağlayabilirler.